Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Kerem'le beraber Animal Simulator bölümünün ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Yani çok bölüm gelemiyor çünkü biz Kerem'le buluşamıyoruz. Kerem'in de tablet oynamayı yasağı vardı. Artık bol bol Animal Simulator gelebilir. Yani belki Kerem'le olmasa da son iki gün içinde güzel videolar atacağız arkadaşlar. Abi böyle abi benim adım adım adım, adım reset abi reset. Lan
Ne oldu?
adımı resetliyorum, hiçbir şey olmuyor. Benim adıma benim adım mesajından şeydi.
Yanlış yapıyorum.
En son e, hesabıma İngilizce bir şeyler yazdım sana. Abi ben kedi olmayacağım. Ben kendi karakterim kendi karakter arkadaşlar oyun için bekleyin, şöyle yapalım. Arkadaşlar bir durun, ben hemen şöyle. Evet böyle oldu arkadaşlar.
Oyun çok sesli.
Abi benim karakterim. Benim karakterim. Ben karakterim nasıl olacağım?
Tam görebiliyorum.
Ben karakterim nasıl olacağım? Evet arkadaşlar. Şöyle kendimi öldürdüm. Aga be.
<laughs>
Evet arkadaşlar ne yapacağız? Bugünkü konumuz insanlara insanlara sataşmak. Kerem kaç level?
Ne?
Kerem seksen beş level arkadaşlar. Ben burada bin levellerdeyim. Kerem koşsana.
Koy. Ha.
Evet şuradan bir tane yumurta alalım hemen. Arkadaşlar.
Okey.
Kerem bu oyunda produr arkadaşlar, onu söyleyeyim.
<laughs> Şaka.
Gerçekten pro arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Kerem'le beraber boss
Bu bu, bu oyun ben oyn oynamayalı çok değişmiş. Yumurtalar, e, kutular vardı. Yumurta olmuş onlar.
Aga ne oluyor?
Ben buradaki yumurtaları da alayım.
Bunların bazılarından kurt çıkabiliyor ama çok zor. Evet arkadaşlar şimdi biz birazcık böyle. Evet Kerem gel insan dövek. Aa bakın şurada e, en üstteki adamı dövelim ben. Ben onu döveceğim.
Korktu. Neredesin? Ha, geldim.
Şu an ağaç, ağaçtan çıkıyorsun sen. What are you?
Çıktım ben daha önce.
Nice. Hayır abi. Allah aşkına yapma lütfen.
Geldim.
Hayır. Aa, adam bana vuracak, adam bana tek atacak. Arkadaşlar yani biz bu videoda kendimize bela açacağız. Gerçekten.
Yuh.
Açarız ki.
Aa, küçücük oldum ben.
Evet arkadaşlar buna böyle bilinebiliyormuş. Bilemiyor, bilinemiyor.
Ben hayvan olayım mı?
Sen bence olma ya.
<laughs> Şaka.
Neyse arkadaşlar saldırı saldırı. Bu bu videoda birisini dövmemiz gerekiyor. Ben bu kızı döveceğim. Hayır, hayır. <laughs> Sen, ben seni kız zannettim ya. <laughs>
Tövbe. Bunda Türk işareti var, görmüyor musun?
Arkadaşlar şunu şöyle. Hadi bakayım Türk. Hadi bakayım. Hadi ya bak abi ben bunu böyle dövmek istiyorum. Şöyle pat diye bir tane çaktım. Haydi bismillah. Piu piu.
Bay bay.
Hadi eş.
Yine de olsun da.
Yine de olsun tekrar öldürelim.
Ana kaçıyor. Bir tane kaçıyor kurt.
Aa kaçın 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 kaçın. Arkadaşlar Kerem'le beraber çok güzel videolar gelecek artık.
Zıplıyor.
İki günde. Arkadaşlar biz Kerem'le sadece iki gün bulaşabildik.
Biz normalde bayağı uzaktık. Ardına mardına kardına dedim.
Ana kutular da var burada.
Evet, kodlar da var da.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Noob.
<laughs> Kaçma.
Bak şöyle bak, çocuğu buradan pat diye yakaladım.
Tek tak.
Yeah. Arkadaşlar yani böyle bir prolog yoktur.
Ben kutu alacağım şuradan.
Gel kutu toplayak oradan ya. Odanın içinden böyle pat diye bir şöyle çat diye. Arkadaşlar bu oyun e, bu oyun animal simulator onu söylüyorsanız. Ya arkadaşlar biz Kerem'le birinci bölümü getirdik. Ben bir ara YouTube'u bırakma kararı aldım ama bırakmadım.
Ben çok ben çok ben karakter kilidi açıldı.
Arkadaşlar Kerem'in kan kanalı kapanmış yalnız.
Hayır daha kapamadım.
Yo ben ben de ben aradım Kerem Playchannel diye.
Hayır çıkacak da ben, ben video çekmediğim için olmuyordu. Bal.
Arkadaşlar biz bu yıl bayağı bir çekiyor. Ben aa e, eskiden bulduğumuz giz.
Eskiden eskiden bir şey oynuyorduk.
Evet.
E, PES oynuyorduk, çekemedik o videoda.
Evet arkadaşlar. Eski, Kerem çalının arasına gir orada.
Çalma arasına
Belki ben sana geliyorum. Kerem az önce geldim. Ha bak şurası gel. Kerem ne yapıyorsun?
<laughs> oturuyor.
<laughs> Kerem gel.
Ne oldu? Uy.
Ay.
Hadi demek.
Evet arkadaşlar böyle bir şeyle böyle vuruyorsunuz. Ama ben vuramıyorum nedense.
Ben vuruyorum.
Bunlara bir şey olmuş.
Ben de vuramadım.
Neyse gel abi gel ya.
Aa çalışıyor aslında. Neyse.
Bazıları çalışıyor mu? Çalışmıyor ki. Ne neyse ya.
Kutu alın kutuyu. Kutu var.
Kutuyu ben aldım bile. Neyse hadi çıkalım arkadaşlar biz buradan. Ya da oyunda bayağı bir gizli bölüm var zaten. Ben Kerem ben kayaların üstüne çıkıyorum hadi. Gel bakayım. Arkadaşlar, evet arkadaşlar Kerem yakında Robux alacak. Az kaldı. Kerem buradan. Hadi buradan böyle. Şat şat.
Heh bak geyik geldi.
Biz şu an aslan kralız.
Gel bakayım buraya. Geyik.
Bence sana bence sen o sana sen ona tek atamazsın.
Tek tek attım zaten canı azaldı.
Hadi gel şimdi bak bak bak. Piu piu. Hadi bak bu gerek birazcık pro. Bak fake yapmaya çalışıyor. Biz yer miyiz kardeşim? Biz eskiden bu oyun oynuyorduk arkadaşlar. Bak şimdi bak bu böyle durun dönecek bak. Biliyorum ben bunu tahmin ettim zaten.
Ana bak.
Oradan geçecek. Ölecek. Çok güzel.
<laughs> Aa, üç kişi kaldı.
Pat pat.
Üç kişi onu kovalıyor. Kaldı diyorum.
Piu.
Ha geçemiyor.
Ya abi bu kadar basit ha. Arkadaşlar yalnız oyun çok eğlenceli. Tabii güçlü olursa. Ben bu oyunu e, iki yıldır oynadığım için e, iki bin e, yani bin otuz iki seviyeye geldim ve iki bin yetmiş dört vuruyorum.
Golü karşımda la. Merhaba. Golü karşı. Goril. Goril karşı.
Golleri kardeş. Arkadaşlar Kerem Pro'dur, gerisi puptur.
Sen de
Hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bakın böyle bir ilerliyoruz.
Burada yürüyor lan bu.
Bugün valla Kerem'le bayağı video gelebilir.
Heh. Dur yerinde.
Evet arkadaşlar.
Oturayım. <laughs>
Ve de yeme. Aa bak bu adam biraz tehlikeli. Tekrar şöyle buna buna çakıyorum. Uf.
Neredesin sen?
Ukin.
Ne? Burada bir tavşan var.
Kill Dragon mu? Adam adını Kill Dragon koymuş. Birazdan ben seni killleyeceğim. <laughs> Ya bak arkadaşlar oyuna yeni girenler var.
Gel sen buraya.
Haydi bismillah. Bu Kardeşim ben ne haber? Ne haber? E, gel ya arkadaş olak arkadaş. Arkadaş olalım arkadaş. Bak şu penguene bir girmez. Kom.
Ben bir örümcek.
Arkadaşlar şimdi birazcık hemen yumurta toplayalım. Çünkü yumurta proların prosudur. Evet arkadaşlar. E, böyle de ilerliyoruz işte. Kerem nerede onu bilmiyorum şu an ben. Arkadaşlar Easter e, güncellemesi Kerem Aslan olmuş. Ya bana şuradan bir kanatlı kurt çıkmadı ya.
Ne diyorsun ya?
Arkadaşlar Kerem pro mudur bilmiyorum. Ne biz artık pro konusunu bırakalım. Yumurtalarımızı toplayalım derken abi. bin otuz bin iki yüz altmış beşten seksen doksan bin milyon arkadaşlar. Hadi Kill Dragon, Kill Dragon hadi bakayım. Bay bay. Kar pa, paranda yemek isteyen buraya gelsin kardeş. Hepinize merhaba. Arkadaşlar yalnız ben size bu dansların eventini gösterdim. Yapabilirsiniz beni izleyerek. Böyle çok güzel bir dans arkadaşlar. Bir dava dans yani yüz elli
Ben de senin videonu izledim.
aldın mı ki?
Ben
Bre. Ne arkadaşlar herkesi böyle öldürün işte. Bu oyun valla serbest takılacağınız, eğlenceniz güzel bir oyun. Hem hayvan da olabiliyorsunuz. Robux. Bunlar burada aşk yaşıyor. O Kerem. Hmm.
Bu bana yaptırdı ya.
Ay. <laughs>
Git karşım.
Bak Kerem ben şu an arkadaşlar bu zaten bedavaydı bu dans. Ama artık bedava değil. Aga be.
Bir de vursana Allah aşkına.
Vurulmuyor ki burada. Arkadaşlar Kerem'in üstüne bindim. <laughs> Bakın Kerem götür bizi Kerem.
Nereye gidelim?
Nereye gitsek acaba? Yani sana birisi saldırırsa ben direkt atlayacağım.
Tamam atlarsın.
Pat diye böyle sen çakacağım adama.
Kanguru. Kanguru karşım.
Bekle kanguruya kanguruya kanguruya. Sen bana sal şimdi, sen orada bekle be. Ben bu kanguru kardeşimize böyle bir gangi.
Oy.
Bak bu gitsin ilk başta, gerisi kolay.
Kanguru oradan bir şey yaptı ama.
Ay! Kerem atıyorum isteğimi. Attım attım. Evet arkadaşlar böyle bir şey, hadi bakalım. Uf, kangurun kellesi çıktı orada. Arkadaşlar yani bu oyun çok tuhaf bir şey.
Hangi adamı öldürek bakalım şu an.
Hadi bakalım.
Penguen karşım.
Bak bunu burada öldürülmüyor. Burası safe zone. Belki sağ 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 sağ. Kerem turuncuların pe penguenin peşine düşüyoruz. Hadi. Gel koçum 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 koçum.
Hı, gibi.
O penguen ölecek.
Evet.
O penguen ölecek. Onun ölüm günü bugün. Basın basın basın. Sen buradan ben oradan.
İki tane var zaten.
Ben de ikisini de oradan böyle avlarım. Haydi bismillah. Hala gelmiyor mu bunlar?
Ben şu an onu kovalıyorum.
Neredesiniz siz?
Safezon'a doğru e, gö gölde.
Arkadaşlar hiçbir şey yapılmıyor şu an.
Gel buraya. Penguen karşım. Öldü. Öleceksin. Öleceksin.
Bu ne yapıyor? Ha benim gibi. Hayır abi.
Ölüm günün bugün. Ölüm günün bugün.
Rosiye ne yapıyorsun?
Aa.
Rosi, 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 Rosi. Rosi, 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 Rosi.
Aa, bu bana saldırdı.
Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi. Yani video biraz şey olacak. Kerem istersen videoyu kapatak. Evet arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bye.